Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün sizlerle beraber sakura ne demek ve bunun anlamı nedir? Sakura ağacının çiçeği nasıl olur? Bunun hakkında konuşacağız. Sakura ne demek kelimesi bugünün araştırmalarında fazlasıyla gündem olmuştur. Yeni açılan şehir hastanesinin adı olan Çam ve Sakura vatandaşlar tarafından çok fazla merak edildi. Japon kültüründe çok önemli yeri olan sakura yani kiraz çiçeği olan ağaç, sakura Mart'ın son haftası ile Nisan'ın ilk haftası açan, meyvesi olmayan kiraz ağacı demektir. Japonca bir kelime olan sakura'nın Türkçesi kiraz çiçeği anlamındadır. Sakura meyve vermeyen bir tür kiraz ağacıdır. Prunus cinsinden birkaç ağacın herhangi birinin çiçeğidir. Sakura, Japon kültüründe büyük bir öneme sahip olup Japonya'nın ulusal simgelerinden biri olmuştur. Bu çiçek Mart'ın son haftası ile Nisan'ın ilk haftası açar ve Japonya'da bu dönem kutsal sayılır. Öyle bir hava durumundan sonra bir de sakura durumu verilir. Çiçeklerin açtığı bu dönem Japonya'nın en çok turist kabul ettiği bir dönemdir. Çam, çamgiller familyasının Pinus cinsinden orman ağaçlarını içeren iğneye yapraklı türlere verilen isimdir. Son Samuray filminin bir sahnesinde Samuray komutanı Lord Moritsugu Katsumoto bahçesi ihtişamlı çiçekler açmış sakura ağaçlarıyla dolu bir tapınağa doğru yürür. Normalde herkese korku salan komutan yumuşak bir sesle her nefeste hayatı tanımak, her çay kasesinde diyerek açmış çiçekleri hayatla kıyaslar. Japon tarihine savaşçılıklarının yanı sıra filozof ruhlu kişilikleriyle de geçen ve ölümden korkmayan samuraylar, kiraz çiçeğini Japon ruhunun soylu karakteri olarak görürlerdi. Ama kendi faniliklerinin de farkındaydılar. Gerçekten de hayatın kırılganlığını ve güzelliğini ve bu iki kavramın Japon psikolojisi üzerindeki etkisini Sakura'dan daha iyi temsil eden bir şey olamaz. Japon kiraz çiçekleri yeniden doğuşun simgesidir. Çiçekleri ağır ağır açar ama çok çabuk dökülür. Hem hayatın başlangıcını yani baharı müjdeler hem de kaçınılmaz sonunu simgeler. Japonya'da baharın müjdecisi olmasına rağmen daha solmadan en güzel halindeyken dallarından düşmesi sebebiyle edebiyatta ölüm ile yaşamın birlikteliğini ifade eder. Ağaç, Japon kültüründe mükemmel bir güzelliği ve aynı zamanda hızlı, acısız ölümü ifade eder.
Bir şeyin hem üstün güzellik hem de hızlı bir şekilde ölmeyi nasıl aynı anda sembolize ettiği sorusunun cevabı ise Japon kültürünün ölüme bakış açısında saklıdır. Yüzyıllardan beri şairlere, müzisyenlere ilham veren sakuralar, İkinci Dünya Savaşı'nda kamikaze adı verilen intihar pilotlarının da son uçuşlarına çıkmadan uçaklarına çizdikleri bir figür olarak tarihi sahnesinde yerini alır. İnanışa göre ülkelerini korumak için intihar görevini tamamlayan kahraman pilotlar bir sonraki hayatlarında kiraz çiçeği olarak reenkarne olmaktadırlar. Son Samuray'da hayatın kıymetini açıklarken mükemmel bir çiçek çok nadir bulunur. Hayatın boyunca böyle bir tane bulmak için ararsın ve bu harcanıp gitmiş bir hayat olmaz diyen lider samuray Katsumoto filmin sonlarına doğru ölümcül şekilde yaralanır. Son sözlerini kar taneleri gibi havada uçuşan binlerce kiraz çiçeği yaprağına bakarak söyler. Mükemmel. Her biri mükemmel. Bu sakura çiçekleri sezonun erken saatlerinde Somei Yoshino'dan yaklaşık birkaç hafta önce çiçek açar. En ünlü Shidarazakura Fukushima'daki Mihuru Takizakura'dır. Mihuru Şelalesi kiraz ağacı, 1000 yılı aşkın bir süredir büyüyen bir Japon kiraz ağacı. Japonya'nın 5 büyük kiraz ağacından biridir. Tokyo'daki ağlayan kiraz çiçekleri ne zaman çiçek açar? Tokyo'da ağlayan kiraz çiçekleri Nisan başında çiçek açmaya başlar. Bu alışılmadık sakura çiçeğinin adı da alışılmadık bir kökene sahiptir. Japonca'da Fugenzou'nun gerçek çevirisi Samantabhadra fiilidir. Bu Budist sanat eserlerinde bir film üzerinde monte edilmiş olarak tasvir edilen Bodhisattva'ya bir referanstır. Muromachi dönemi halkı 1336-1573. Fugen Zoi, Sakura'nın pistillerinin görüntüye benzediğine inanıyordu. Bu Japon kiraz ağacı çiçeği inanılmaz sayıda yaprakları, bazen çiçek başına 40'a kadar ve pürüzlü yaprakları ile karakterize edilebilir. Renk esas olarak pembedir. Ama bazenleri ise kırmızı rengi de bulunabilir. Türkiye'de sakura. Sakuralar Japonya'nın doğal zenginliği olarak sınıflandırılır. Bu sebeple ağacın ya da tohumun ülke dışına çıkartılması yasaklanmıştır. Sadece belli sebeplerle 9 ülkeye gönderilmiştir.
Evrensel dostluğu geliştirmek, başka ülkelerle ilişkilerini geliştirmek amacıyla hediye edilir diğer ülkelere. Japonya'daki Sakura Vakfı bütün dünyada sakura ağaçlarını barışın sembolü haline getirmek için çalışır. Vakıf çeşitli ülkelerle temaslar kurar. Bu ağaçların dikilip halkın görebileceği mekanlar arar. İstanbul'da bulunan 120 yıl önce Japonya'ya yapılan dostluk ziyaretinden dönerken batan Ertuğrul Firkateyn'inde şehit olan 600 denizcimizin anısına Tema Vakfı'nın İstanbul Kozyatağı'ndaki Nezahat Gökyiğit Bahçesi'ne 2005'te sakura fidanları dikilmiştir. Eğer İstanbul'da sakura turuna çıkmak isterseniz ilk uğramanız gereken ilçe Sarıyer. Büyükşehir Belediyesi'nin ülkeler arasındaki dostluğu pekiştirmek amacıyla 2003'te Baltalimanı'nda kurduğu Japon bahçesine 52 yetişkin sakura dikilmişti. Ücretsiz gezinebilen parkta farklı türlerden 5000 civarında bitki bulunuyor. İstanbul'un en yaşlı sakura ağaçları ise Emirgan Korusu'nda. Beyaz Köşk'ün havuz yönündeki girişinde iki büyük sakura bulunuyor. Ayrıca Beyaz Köşk'le Sarı Köşk'ü bağlayan yolda yaklaşık 5 metrelik bir sakurayı da görebilirsiniz. Bu güzeller güzeli kiraz ağacımızın güzelliğin ve estetiğin simgesi olan kiraz çiçekleri açtığında Japonlar parklara, bahçelere, tapınaklara akın ediyor. Yalnızca çiçekleri seyretmek için bu çiçek izleme partilerine Hanami adı veriliyor. Hanami festivallerinin en can alıcı etkinliğidir. Zen sükunetine yaraşır şekilde yalnızca yürümektir. Peki bu güzeller güzeli ağacımız hangi mevsimlerde, hangi iklimlerde yaşar? Okyanus ikliminin hüküm sürdüğü Japonya'da sakuraların çiçeklenme zamanı bölgeden bölgeye değişiklik gösterir. Çiçeklerin açma zamanı iklimle paralel olarak güneyden kuzeye doğru ilerler. Bu güzellikler şöleni yalnızca Japon halkını değil, dünyanın dört bir köşesinden yarım milyon turisti sakura bahçelerine toplar. Öyle ki Japonya'da meteorolojinin en önemli ve kritik görevlerinden biri Sakura Zensen'in tam tarihini tespit edebilmek. En ufak bir yanılma Japon Meteoroloji Müdürlüğü için tam bir felaket demektir. Bir defasında bir bilgisayar virüsüne mal edilen bir yanlışlık nedeniyle tarihi yanlışlıkla 5 gün erken olarak açıklanan Sakura Zensen'e tanıklık etmek için bahçelere koşan Japon halkı tomurcuklarla karşılaşınca büyük bir skandal yaşanmıştır.
Ve bunun üzerine meteoroloji müdürü bir basın toplantısı düzenlemek ve halktan özür dilemek zorunda kalmış. Neyse ki daha önce ağzı yanan yetkililer artık daha temkinli davranıyor ve küresel ısınma nedeniyle kirazların daha erken açacağını öngörebiliyorlar. Bu kiraz çiçeklerimizin açışı o kadar güzeldir ki meteoroloji tarafından her şehir için tahminleri önceden yapılır ve insanlar ona göre programlarını ayarlarlar. Eğer siz de bir gün işiniz Japonya'ya düşerse görmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.